1998 yılında unutulmuş diyarlar kapısından içeri giren Baldur's Gate oyunu, FRP severlerin dünyasını değiştirdi. Baldur's Gate serisinin yapımcılığını üstlenen BioWare, 2001 yılında Dark Alliance oyunuyla Snowblind Studios'a ipleri bırakmıştır. 2004 senesinden itibaren el değiştiren Black Isle Studios'un iki başarısız girişiminden sonra 2012 yılında Overhaul Games ipleri eline almış ve Enhanced Edition'la Enhanced Edition 2 olarak iki adet sürüm çıkarmıştır. 2004 senesinde zenginleşmeye başlayan FRP oyun dünyası, Atari'nin çıkardığı Deamon Stone oyunuyla tanıştı. Tek oyuncuyla oynanan oyun, heyecanlı savaşların olduğu ve destansı maceralara şahit olunan bir platform haline dönüştü. Fantezi dünyasında var olmak isteyenler 1974 yılında başlayan ve sonu görünmeyen bir oyun dünyasıyla karşılaştılar. Dungeons and Dragons. Giderek büyüyen FRP tutkusu, teknolojinin gelişimiyle farklı platformlarda yer almaya başladı. FRP'nin atası sayılan Dungeons and Dragons çizgi filmlere de konu olmuşken bu platformlardan uzak kalması beklenemezdi. Pek çok versiyonla sunulmuş olan oyun, yaratıcısı Robert Anthony Salvatore'nin unutulmuş diyarlarında geçmektedir. Eye of the Beholder serileri, Dungeons and Dragons Dagger Dale, Neverwinter Nights serileri gibi öne çıkan oyunlar maceraperestlerin gönlünde taht kurdu. RPG platformu olarak ilk defa Plato oyunu prensipleriyle meydana geldiği için oyuncuları da her zaman yüksek hayal gücüne sahip olmuştur. Bunun en büyük ispatı da 2000 senesinde piyasaya sürülen Icewind Dale ve ardından 2002 senesinde devamı olan Icewind Dale 2'nin grafiklerinin döneminin gerisinde kalmasına rağmen oyun piyasasında başarılı şekilde tutunabilmesi olmuştur. Çoğu RPG oyuncusunun onayladığı üzere Neverwinter çıktığı günden bugüne gerek hikayesi gerekse oynanışıyla oyuncuların hafızasında iz bırakmıştır. Özellikle Neverwinter'ın tarzının Dungeons and Dragons tarihiyle müthiş bir uyum sağlaması bunun sebebi olabilir. Oyun içi karakterlerin hikayeden çok fazla kopmaması, ayrıca hem hikaye hem de Dungeons and Dragons'ı orijinalliğini bozmadan mükemmel bir şekilde harmanlayan Cryptic Studios ne kadar kabiliyetli olduğunu ortaya koymuştur.